Fransa, İnsan Hakları Bildirgesi'ni ilan ederken neden İstanbul'u işgal eden ülkelerden biri oldu? Almanya, Osmanlı ordusunu eğiterek neyi amaçlıyordu ve bu plan nasıl ellerinde patladı? Rusya, asfaltın bittiği yerde doğu başlar derken ne ima ediyordu? Dünya tarihini her zaman en güçlü olan mı yazdı, yoksa bazen tarihin akışını değiştiren tek bir adam yeterli miydi? Mustafa Kemal'in kim olduğunu tam anlamıyla kavrayabilmek için önce yaşadığı dünyanın nasıl bir yer olduğunu görmek gerekir. Çünkü bu sıradan bir savaşçının değil, yıkılan bir düzenin içinden yepyeni bir sistem kuran bir liderin hikayesidir. Nitekim tarihin akışını değiştiren insanlar genellikle çöküş dönemlerinde ortaya çıkar ve bu hikaye durmaksızın kan ve mücadeleyle yoğrulmuş bir toprak parçasında, Avrupa'da başlar. Avrupa sadece bir kıta değil, tarih boyunca savaş meydanı olmuş bir coğrafya. 10 milyon kilometre karelik bir satranç tahtası gibi, ancak taşları tahtadan değil, kılıç kuşanmış gerçek savaşçılardan oluşuyordu. Üzerinde 60 farklı dil konuşuluyor, sayısız halk yaşıyordu. Ancak ortak bir gerçek vardı. Burada güçsüz olan yok olurdu. Jeologlara göre Avrupa'nın toprağı bile huzursuzdur. Tıpkı tarihi gibi. 25 bin yıl önce buzul çağının etkisiyle Avrupa'nın büyük bir bölümü buzullarla kaplıydı. Güney Avrupa'da ise bozkır ve tundraların hakim olduğu geniş alanlar bulunuyordu. İnsanlar avladıkları hayvanların kemiklerini taş baltalarla kırıyor, ateşin etrafında toplanıyordu. İşte ilk Avrupa halkları medeniyetin değil, yalnızca hayatta kalma içgüdüsünün peşindeydi. O çağda millet diye bir kavram yoktu. Avrupa henüz bir millet tanımı yapmamıştı. İnsanlar grup halinde yaşıyor, kendilerine sığınacak yerler inşa ediyordu. Ancak ortak bir inançları vardı. Güç. Onlar yalnızca kuvvete tapıyordu. Güçlü olan zayıfı ezdi. Ormanlar yerini kalelere bıraktığında da bu değişmedi. Krallar taç giydi, imparatorluklar kuruldu ama tek bir şey hep aynı kaldı. Avrupa bir savaş sahnesiydi ve burada zafer kazananlar tarihi yazıyordu. İşte Mustafa Kemal böyle bir dünyanın içine doğdu ve o bu ezeli oyunun kurallarını değiştiren adam olacaktı. 1881 yılında Mustafa Kemal doğduğunda Avrupa hala aynıydı. Kuvvet her şeyin üstündeydi. Ona tapınılıyor, her şey onunla elde ediliyordu. Hak gücün gölgesinde kalıyordu. Ancak bu dönemde Avrupa yüzyılların biriktirdiği kin, intikam ve yaşama sahasını genişletme hırsıyla aç bir kurt sürüsü gibi saldırıya hazır bekliyordu. Parçalayacak ceset arıyorlardı ve o ceset meydandaydı. Osmanlı İmparatorluğu. Bu imparatorluğu parçalayacaklar, hatta tamamen yok edeceklerdi.
Çünkü milletlerin bütün huzursuzluklarının Osmanlı'dan kaynaklandığına inanıyorlardı. Hatta yalnızca inanmakla kalmıyor, kendilerini buna inandırıyorlardı. O Osmanlı değil miydi? Orta Asya'dan kopup gelerek Küçük Asya'ya yayılan, Bizans'ı tarihe gömen, zaferlerle yetinmeyip yüzyıllarca Avrupa'yı ve kıtaları titreten. Hem din farkı vardı aralarında hem de ırk. Ama özellikle din ayrılığı Osmanlı'yı parçalamak isteyenler için en büyük bahaneydi. Bütün Hristiyanlığın kutsal toprakları Osmanlı'nın elindeydi ve bu bir öfke kaynağıydı. Üstelik birçok Hristiyan topluluk da Osmanlı'nın hakimiyeti altında yaşıyordu. Fakat kendilerini bu düşünceyle haklı çıkarmaya çalışanlar yüzyıllardır birbirlerini boğazlayanlar değil miydi? Engizisyon zulmünü kim yapmıştı? Aziz Bartalmay yortusu katliamında bir gecede 30 bin kişi neden öldürülmüştü? Kendi topraklarını kendi milletlerinin kanıyla sulayan Avrupa, İnsan Hakları Beyannamesini ilan ettiklerinde gerçekten özgürlüğe kavuşmuş muydu? Fransa, son nefesini verenlerin "Ey özgürlük, senin adına ne cinayetler işleniyor" çığlıklarıyla yankılanırken insan hakları nereye ulaşmıştı? Her insan özgür ve eşit haklarla doğar. Bütün vatandaşlar kanun yapacak, millet temsilcilerini seçme hakkına sahiptir. Herkes düşündüğünü söyleyebilir, yazabilir ve basabilir. Bu ilkeler rafları dolduran kitapların sayfalarında mı kalmıştı? Sedan'da imparatorunu esir veren Fransa, İnsan Hakları Beyannamesi'nden gerçekte ne kazanmıştı? Alman ordusunun 1310 ölü, 6443 yaralı ve 2107 kayıp olmak üzere toplamda 9860, Fransa ordusunun yaklaşık 3220 ölü, 14.811 yaralı ve 104.000 esiri. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik hayalleri savaş meydanlarında son mu bulmuştu? Başka milletler de farklı değildi. Güç onların da inandığı tek gerçekti. 1503'te Amerigo Vespucci keşfedilen Amerika topraklarına Yeni Dünya adını verdi. Ancak bu dünyayı ilk gören o değildi. 1942'de Kristof Kolomb Asya'ya ulaştığını sanarak Amerika kıtasına ayak basmıştı. Yıllar sonra bu kıta özgürlük hayaliyle yanıp tutuşacak. 1776'da Thomas Jefferson Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nde
Tüm insanlar eşit yaratılmışlardır ve yaratıcıları tarafından bağışlanmış belli bazı vazgeçilemez haklara sahiptirler. Yaşam, özgürlük ve mutluluk arayışı da bunların arasındadır.
diyecekti. Ama Atatürk'ün doğduğu yıllara gelindiğinde Amerika hala çalkantılar içindeydi.
İç savaş çoktan sona ermiş ancak Jim Crow siyahileri ikinci sınıf vatandaşı ilan etmişti. Göç dalgalarına karşı da sert tedbirler alınmıştı. Özgürlüğün kıtası kendi içinde büyük bir ayrımın pençesindeydi. Avrupa ise kendi çelişkilerinin esiri olmuştu. 1096'da Keşiş Pierre binlerce kişiyi Kudüs'e ulaşma hayaliyle Haçlı Seferi'ne sürüklemişti. Ancak bu ordu henüz Anadolu'yu geçemeden paramparça oldu. Yüzyıllar sonra 1572'de Fransa, Aziz Bartolomeos katliamında 30 bin protestanı bir gecede boğazlayarak kendi içinde bir başka savaş açtı. Özgürlüğü dünyaya armağan ettiğini söyleyen Fransa, 1920'de İstanbul'u işgal ettiğinde General Franchet d'Esperey beyaz atıyla Osmanlı başkentine girerek Batı'nın ikiyüzlülüğünü kanıtlıyordu. Öte yandan Almanya Bismarck döneminde Osmanlı'yı önemsiz görüyordu. Doğu sorunu bir Pomeranyalı askerin kemikleri kadar bile değerli değil diyordu. Ancak tarih onu yanıltacaktı. 1882'de Avusturya, Macaristan ve İtalya ile üçlü ittifakı kurarak Avrupa'da göç dengelerini değiştirdi. Tarih yine bildiğini okuyacaktı. Almanya, Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa'nın da içinde bulunduğu itilaf devletleri karşısında diz çöktü. Versay Antlaşması ağır şartlarıyla yeni bir savaşın habercisiydi. Doğu sorununu bir Pomeranyalı erin kemikleri kadar değersiz gören Almanya, Mustafa Kemal daha 2 yaşındayken 1883'te Osmanlı ordusunu Ruslara karşı güçlü tutmak amacıyla bir askeri heyet göndermeyi uygun görmüştü. Bu heyetin başında Colmar von der Goltz vardı. Almanya'nın amacı Osmanlı ordusunu modernize etmek ve gelecekte kendi çıkarlarına hizmet edecek bir güç haline getirmekti. Ancak tarih bu planların beklenildiği gibi gitmeyeceğini gösterecekti. Almanya, eğittiği ve savaşa hazırladığı Osmanlı ordusuyla Birinci Dünya Savaşı'nda büyük bir felakete sürüklenecekti. Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Roma'da taç giyen büyük hükümdar Şarlman Avrupa'nın kaderini belirlemişti. Ancak onun çocukları da Avrupa'nın kanla yazılmış tarihine yenik düşecekti. Çünkü bu kıtada her açılan kapının anahtarı kan olmuştu. Kan akıtmadan yaşanmaz, yaşamak için kan akıtmak gerekirdi. Bu düzen Avrupa'nın değişmeyen lanetli kaderiydi. Ancak her şey değişmeye mahkumdu. Amerika keşfedildiğinde İngiltere tahtında Tudor Hanedanı'ndan 7. Henry oturuyordu. O dönemin Londra'sı Thames Nehri'nin iki kıyısına yayılmış, henüz sanayileşmemiş, hızla büyüyen bir ticaret merkeziydi. Bristol 8-10 bin nüfuslu bir liman şehriydi. Ancak bu mütevazı devlet ilerleyen yüzyıllarda dünya sahnesindeki en büyük aktörlerden biri olacaktı. 1588'de Sir Francis Drake, İspanyol armadasını ağır bir yenilgiye uğratarak İngiltere'yi denizlerde yükselen bir güç haline getirdi.
Ancak 1763'te Kanada ve Hindistan'ın Fransa'nın elinden alınması 7 Yıl Savaşı'nın sonucu olarak gerçekleşti. Fransa İmparatoru İngilizleri küçümseyerek esnaf millet diye alay ediyordu. Ancak gerçekten esnaf olan İngiltere ticaretin gücüyle büyümeyi öğrenmişti. Ticaretle başlayan bu yükseliş zamanla askeri zaferlerle süslenecekti. İngiltere dünyanın dört bir yanında kazandığı zaferlerle imparatorluğunu genişletti. Ancak en büyük zaferlerden birini Çanakkale'de ve Anadolu'da kazanmayı planlıyordu. Mustafa Kemal olmasaydı. Yüzyıllar boyunca Osmanlı ile savaşan İtalya o dönem bambaşka bir tablo çiziyordu. Bir zamanlar kudretli bir güç olan bu devlet Napolyon'un akınları ve işgaliyle ağır bir darbe almıştı. 1861'de Sardinya Kralı Victor Emanuel İtalya Kralı ilan edildiğinde ülke henüz tam olarak birleşmemişti. İtalya'nın kalan parçaları Papalık Devleti ve Avusturya'nın kontrolündeki Venedik'ti. Tarih sahnesinde taşlar yerinden oynuyor, büyük güçler yeni hesaplar yapıyordu. Ama o hesaplardan hiçbiri yakında tarih sahnesine çıkacak bir lideri Mustafa Kemal'i hesaba katamamıştı. Bu tarihte 9. Papa Pius Roma'da Fransız askerleri tarafından korunuyordu. Tarihin garip cilvelerinden biri de küçük boyu yüzünden gülünç kral olarak anılacak Victor Emanuel'in o dönemde İtalyan Birliği'nin öncüsü Kont Cavour'un akıllı öğrencisi olarak hareket etmesiydi. İtalyan kanı dökülmemesi için Roma'daki Fransızların üzerine asker sürmemiş, 1870 Fransa-Prusya Savaşı sırasında Fransız askerleri Roma'dan çekildiğinde coşkulu gösteriler eşliğinde şehre girmişti. Victor Emanuel halkın alkışları eşliğinde Roma'ya girerken Papa 9. Pius bu gelişmeyi lanetliyor, gelenleri aforoz ederek Vatikan'a çekiliyordu. Mustafa Kemal dünyaya geldiğinde İtalya hala birleşme sürecini tamamlamamış ancak gözlerini çoktan Osmanlı topraklarına çevirmişti. Akdeniz'de büyük bir pay kapmak için fırsat kolluyorlardı. Öte yandan St. Petersburg'un kurucusu 1. Petro, başka bir deyişle Büyük Petro, vasiyetnamesinde Rusya'nın Osmanlı topraklarına yayılması gerektiğini vurgulamıştı. Onun ardından gelen 2. Katerina da aynı hedef doğrultusunda Osmanlı'ya karşı savaşlar yürüttü. Ancak Rusya'nın Osmanlı'yı tamamen yıkma emeli Kırım Savaşı'nda aldığı yenilgiyle sekteye uğradı. Bu dönemde bir Rus diplomat Osmanlı'yı küçümsemek için şu sözleri sarf etti. Asfaltın bittiği yerde doğu başlar. Aynı zamanda Rusya'nın Osmanlı topraklarına duyduğu emperyalist arzunun bir göstergesiydi. 1881'de Mustafa Kemal doğduğunda Avrupa devletleri Osmanlı'nın çöküşünü hızlandırmak için kıyasıya bir rekabet içindeydi. Bir yandan birbirleriyle mücadele ediyor, hedefleri belliydi. Önce Osmanlı'nın Avrupa'daki topraklarını almak, sonra Anadolu'yu ele geçirmek.
Osmanlı İmparatorluğu bir zamanlar Avrupa'yı titreten kudretli bir aslan iken artık yorgun, yelesi dökülmüş, gözlerinin feri sönmüş bir halde kaderine terk edilmişti. Bir vakitler kıtaları aşan bu güç şimdi nefes nefese çöküşün eşiğindeydi. Ama bu devrin çocuğu Mustafa Kemal uyuyanlardan olmayacaktı. O, tarihin sunduğu bu sahneyi yalnızca izleyen biri değil, değiştiren birinci kişi olacaktı. Dünyanın güçlü olanı ayakta tuttuğu bu çağda Osmanlı'nın küllerinden yeni bir ruh doğacak ve bu ruhun adı Mustafa Kemal Atatürk olacaktı.